Merhaba arkadaşlar, sizinle beraber videodan oynayacağız. Biliyorsunuz ben bunu daha önce çektim. Biliyorsunuz zaten. Sesimi de tanındık zaten.
Evet arkadaşlar, bu arkadaşım Zeynel'in ikinci bölümü olacak.
Evet ama ben hani bir tane bölüm vardı, ben onu bitirmiştim. Benim kanalım,
Onu izlemek için i butonundan izleyebilirsiniz. İ butonuna tıklayacağız.
evet ama şey benim tabletimi ben beynini sıfırladığım için şey tekrar başladı ve o kanalımı silindi, yeni kanal şey yaptım. Ben ilk kanalımı çıkarttım arkadaşlar yani. Size söyleyeyim yani. Şimdilik hikayeye gireceğiz.
Macera oyna, macera.
Ana hikaye
Oynasana.
bu. İlk önce internetimizi de şey yapalım. Şimdilik
Macera ne oğlum?
hayır.
Neden?
Ben son bölümü oynuyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar boss bölümünü oynuyoruz.
Bir insanı kurşunla vurup öldürürler.
Oyun yükleniyor. Sen burada bir açılsın artık.
Yükleniyor, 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 yükleniyor.
Bunda Allah hepsi çıldırmış ya. Öyle değil mi? Allah canavar kadar da robotları var.
Ya arkaya gitsene, bir gizli yer var mı diye.
Benim yok, gidemiyoruz ki.
Hayır, oraya değil. Ha. Yokmuş.
Ömer kendi başınıza konuşmayın. Dersim bitmedi.
Oyun çok kasıyor.
Bu cami tek başına bir ödül ama
Arkadaşlar, bizim gibi Roblox oynayan varsa yorumlara yazabilirsiniz.
tepki vermek demek şu. Mesela bir kişi elini uzattığında şunu kaçar. Değil mi? Ya da sana yapır. Tepki vermesi demek. Sıcak tutar onu.
Öldü.
Gizli yer var orada. Vay gidelim mi? Oyun çok kasıyor yani bizde.
Durun arkadaşlar.
Yine olmadı.
Arkadaşlar, ben şimdi ilk tableti kapatıp tekrar yapacağım.
Video bitti.